Merhabalar, ben Selvihan Korkmaz. Data Market'te Dijital Çözümler Biriminde çalışmaktayım. Dijitalleşme ve dijital dönüşüm kapsamında hazırladığımız webinar serisinin bir yenisiyle karşınızdayız. <laughs> Bugünkü kapsam doğrultusunda aslında doküman yönetim sisteminin temel özelliklerini geçen hafta gerçekleştirdiğimiz bazı özelliklerini göstermiştik. Bu hafta da diğer bir kısmından bahsediyor olacağız. Webinar serisindeki bu 7. webinarımız. Diğer webinarlarımıza bu arada Data Market, YouTube'da Data Market içerisinde webinar serisi olarak erişebilirsiniz diğer webinarlarımıza. Genel olarak bugünkü ajandadan bahsetmek istiyorum. Bugünkü ajandamızda yine aslında doküman ve süreç yönetimi kapsamında sunduğumuz OnBase platformundan kısaca bir bahsediyor olacağım. Önceki webinarlarda bunun detayına zaten değinmiştik ama bu webinar girişinde de yine kısaca bir bahsediyor olacağım. Sonrasında bu haftanın aslında ajandası olan içeriğin maskelenmesi ve raporlama özelliklerinden OnBase doküman ve süreç yönetiminin daki içeriğin maskelenmesi ve raporlama özelliklerinden bahsediyor olacağım. Ve bu esnada sorularınız var ise soru cevap kısmından iletirseniz onları da ayrıca cevaplandırmaya çalışacağım. Genel olarak OnBase doküman ve süreç yönetimi platformu nedir? Ondan kısaca bahsetmek istiyorum yine. Kurumumuza dair tüm bilgi, içerik ve süreçlerin tek bir platform üzerinde yönetilmesini sağlayan bir ECM yani kurumsal içerik yönetimi platformu OnBase. OnBase'i Data Market olarak 2011'den beri Türkiye'deki çözüm sağlayıcısı ve distribütörü olarak çalışmaktayız. Bununla ilgili yetkin danışmanlık ekibimizle birlikte danışmanlık hizmeti veriyoruz aynı zamanda. Bütünleşik ve uçtan uca çözüm sunan bir doküman, içerik ve süreç yönetimi platformu. Ekranda gördüğünüz 6 tane temelde birleşeni var. Her bir birleşen içerisinde de birçok fonksiyonelite var ama bunları temelde 6 bileşende kategorize edersek bunlar işte capture dokümanları yakalama, proses süreç yönetimi kısmı aslında, Access OnBase'in arayüzlerine, ekranlarına erişim imkanlarını ifade eder. Integrate, entegrasyon katmanını, entegrasyon yöntemlerini, kabiliyetlerini sunar. Measure, ölçme ve raporlama ve store ise saklama ve arşivlemeyi içermektedir. Genel olarak dediğim gibi önceki webinarlarda bunların detaylarına erişebilirsiniz. Zaten sonunda iletişim bilgilerini de paylaşıyor olacağım. Oradan da bize bir sorunuz olursa iletişime geçebilirsiniz.
Bugün bu haftanın konusu olan aslında OnBase Doküman Yönetim Sistemi'nin özellikle süreç kısmı ile ilgili ayrıca zaten geçen haftalarda değinmiştik. Bu hafta doküman, son 2 haftadır çünkü doküman yönetiminin, bir doküman yönetiminin içerisinde olması gereken özelliklere özellikle değinip OnBase içerisinde bunların nasıl yapıldığını göstermeye çalışıyoruz. Onun için doküman yönetim sisteminin temel özellikleri iki olarak adlandırdığımız işte içeriğin maskelenmesi ve raporlamadan bahsediyor olacağım. İlk olarak içeriğin maskelenmesi, ekranda göründüğü üzere aslında içeriğin eğer yetkiler doğrultusunda, kullanıcının yetkileri doğrultusunda belirlenen kurallar doğrultusunda yine içeriğin maskelenmesi, ekrandaki gibi siyah bant şekilde içeriğin üzerine, metnin üzerine siyah bant çekilerek redak edilmesi, maskelenmesi sağlanabiliyor. Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun aslında 6. maddesi kapsamında özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesi doğrultusunda doküman içerisinde çeşitli kurallar belirlenerek içeriğin gizlenmesi, yani maskelenmesi sağlanabilmektedir. Bunu OnBase içerisinde redaction fonksiyonu ile sağlayabiliyoruz. Doküman üzerindeki meta verilerin indeks alanlarının gizlenmesinin yanı sıra meta verilerin aslında indeks alanlarının yine doküman üzerinde şifrelenmesi, hatta dokümanların saklandığı disk gruplarının şifrelenmesi de sağlanmaktadır. Dokümanların saklandığı dediğim aslında doküman yönetim sisteminde, OnBase doküman yönetimi sisteminde dokümanlar disk gruplarında, dokümana dair indeks alanları gibi meta veriler ise database'te saklanır. Bu doğrultuda aslında meta verilerin hem meta verinin hem de disk grupları üzerinde şifrelenmesi de sağlanıyor. Şifreleme yaparken aslında bu maskeleme işlemini gerçekleştirirken indeks alanlarının biraz önce bahsettiğim gibi indeks alanlarının verinin maskelenmesi sağlanabiliyor. Kural bazlı verinin maskelenmesi sağlanabiliyor. Statik belirlenen metin alanlarının ya buraya bir text gireriz veyahut da bir metin dosyası vererek aslında doküman üzerindeki bu metin alanlarında maskelenmesi sağlanıyor. Demo kısmında bunu gösteriyor olacağım zaten. Kural bazlı verinin maskelenmesi, indeks alanlarının maskelenmesi ne şekilde onu gösteriyor olacağım ama burada genel bir bilgi vermek istedim. Dediğimiz gibi aslında yetkiler doğrultusunda kullanıcının bu dokümanları görmeye yetkisi varsa ve o bilgiye erişim yetkisi var ise zaten normal görüyor, o veriyi görüyor. Ama o dokümanı görmeye, ama o veriyi görmeye, metin içerisindeki, doküman içerisindeki o veriyi görmeye yetkisi yoksa üzerine siyah bant çekilmiş şekilde görüyor. Dokümanın diğer yerlerini açık görebiliyorken gizlenen bilgiyi üzerine siyah bant çekilmiş şekilde görüntüleyebiliyor. Bunu demo kısmında ayrıca gösteriyor olacağım.
Bugün bu haftanın aslında bir diğer konusu raporlama. OnBase içerisinde bulunan tüm doküman ve süreçleri aslında içerisi bir arşiv, bir süreç yönetimi platformu OnBase. İçeride birçok doküman ve süreç var. Bunları yönetiyorsunuz ama bunları aynı zamanda izleyebilme, raporlayabilme, denetleyebilme imkanı da sunuyor size. İşte bu dashboard, business dashboardlar veya raporlar doğrultusunda veya işte denetim izlerini izleyebiliyorsunuz, kullanıcı aktivitelerini, etkinliklerini izleyebiliyorsunuz. İşte sistem içerisindeki health check'leri sağlayabiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. Eksik doküman bilgi var mı bunları kontrol edebiliyorsunuz gibi aslında raporlama özellikleri kapsamında içerideki platform üzerinde kaydedilen tüm doküman ve süreçleri yine izleyebilir, denetleyebilir ve raporlayabilir hale geliyorsunuz. Demo kısmında aktarıyor olacağım bir de bunları size. Demo kısmında göstermek istiyorum. Onun için demo ortamını aktaracağım. Ekranımı tekrardan paylaşıyorum. Ekranım geldi şu an sanırım. Aslında verinin maskelenmesiyle ilgili daha önceki webinarlarda bahsettiğim gibi burası OnBase'in Unity Client denilen masaüstü arayüzü. OnBase'in birçok arayüzü bulunmakta. Bu da ekranda gördüğünüz onlardan bir tanesi. Birçok dili Türkçe'de dahil olmak üzere destekliyor. Şu an ben kullanıcı adı şifremle sisteme giriş yaptığımda açılan ilk ekran bu aslında. Sık kullanılanlar kişisel sayfa olarak düşünebilirsiniz. Bu kullanıcıyla giriş yaptığında o kullanıcıya atanan işleri veya aradığı sık kayıtlar varsa bunları buradan kaydedip aslında kolaylıkla da bu alanlara erişimi sağlıyor. Şimdi içeriğin gizlenmesinden bahsettik. Örnek olarak aslında şurada Retrieve dediğimiz arama fonksiyonelitesini sunan bir alan bu. Sistemde demo olarak oluşturduğum sözleşme kayıtları var. İdari işler içerisinde sözleşmeler var. Şimdi bu sözleşme doküman tipine tıkladığım takdirde burada arama yapabiliyordum. İndeks alanları veya metin içerisinde arama veya doküman üzerinde bulunan notlar doğrultusunda arama burada yapabiliyorum. Herhangi bir bilgi girmeden ben arama yapıyorum. Tüm dokümanlar sistemdeki gelsin diye. İki tane sözleşme kaydı varmış. Şimdi ilkini açtığım zaman çift tıklayarak açabiliyorum. Bu bir sözleşme dokümanı. İşte Data Market'te XYZ firması arasında bir çerçeve sözleşmesi örneğin. Burada bütün metinleri, içeriği net bir şekilde görebiliyorum. Burada herhangi bir gizlenme yok.
Ben bunu redaksiyon fonksiyonundan, sürecinden geçirdiğimde yine yetkim dahilinde ben bu dokümanı görmeye yetkili bir kullanıcı olarak şu an bağlandım. Bazı alanları biraz önce işte X, Y, Z ve tarih yazıyordu burada gibi bazı alanları siyah bantlar çekilmiş görüyoruz. Burada hangi alanları yaptı aslında onu göstermek istiyorum. Onun öncesinde şu keywordleri açayım. Bu her iki sözleşmede aynı sözleşme çünkü. İşte bunun sözleşme numarası var. Başlangıç bitiş tarihi var. Taraf 1, taraf 2 ve sözleşme tutarı gibi keywordleri, indeks alanları var. Burada XYZ firması olarak yani taraf 2'yi kapatmış gördüğünüz gibi. Tarih yazıyordu burada, onu kapatmış. Bunun ayarlamasını nerede yapıyoruz? Aslında biraz önce sunumda gösterdiğim gibi hani doküman üzerinde içeriğin gizlenmesini temelde 3, 4 de diyebiliriz. 4 farklı şekilde yapabiliyoruz. Bir indeks alanlarını gördüğü anda doküman üzerinde gizleme yapıyor. Yani sağ tarafta görünen bu dokümanı ben içeri alırken kullandığım indeks alanlarını doküman içerisinde de görürse kapatma yapıyor, maskeleme yapıyor. İki, regular expression dediğim scriptler, kural bazlı scriptler yazarak o script'e uygun ifade varsa metin içerisinde kapama yapıyor. Veyahut da statik textler girebiliyorum. Bir text girebiliyorum statik olarak veyahut da bir metin dosyam varsa benim o metin dosyasını girdiğim takdirde o dosya içerisindeki ifadeleri gördüğü zaman da kapatma yapıyor. Onun ayarlamasını da hani buraya arka plana configuration ekranında sadece göstermek için açıyorum. İşte Diksöz diye bir tane benim process dictionary'm var, sözlüğüm var. Burada belirledim bunları. Text string kısmında taraf dedim. Taraf ifadesini metin üzerinde, doküman üzerinde görürsen kapat diyorum. Bunun da işte fuzzy matchlerini, toleranslarını da ayarlayabiliyorum bu arada. Haricinde expression, regular expression buraya yazabiliyorum. Burada mesela bir tarih regular expression'ı kullanılmış. Bu formatta bir tarih görür ise onu kapatıyor otomatik olarak. Oraya TC kimlik numarası veya telefon numarası ifadelerini, regular expression'ını girebiliriz. Keyword yine benim aslında ben sözleşmeler diye bir doküman tipi üzerinde bu redaksiyonu maskelemeyi yapıyorum. Bunlar içerisinden de işte indeks alanları, o doküman tipindeki indeks alanlarının tümü bunlardı. Ben sadece dedim ki sözleşme taraf 2 olan anahtar sözcüğü indeks alanını görürsen doküman üzerinde kapat dedim. Bir diğeri ise text file. Yani biraz önce zaten şurada text string'le tek tek bu stringlere girebiliyordum. Textlere girebiliyordum. Taraf, bilmem ne vesaire gibilerinden metin ifadelerine girip doküman üzerinde kapat diyebilirim. Veyahut da bu kapatılması gereken bir ifadelere dair bir text dosyası var ise buradan browse edip aslında o text dosyasını tek tek tanımlamak yerine direkt o text dosyasının içerisindeki metinlerin de doküman üzerinde gizlenmesini sağlayabiliyorum. Bu şekilde aslında konfigürasyonun hani bir kısmı bu konfigürasyonun konfigüre edilerek bu özellik sağlanıyor çünkü. Bu şekilde maskelemeyi sağlayabiliyorum.
Tekrar şuraya dönersem şunu kapatayım aslında. Dokümanları bu arada Document View'a tıklayıp da bu şekilde de görüntüleyebiliyoruz. İki dokümanı da şu şekilde karşılaştırabilmek için. İlki kapanmamış hali. İlkinde görüldüğü üzere X, Y, Z ve tarih var alttaki. Bu benim belirlediğim konfigürasyondakilere göre aslında hem sözleşme taraf 2 X, Z firması geçiyordu. Onun için onu kapattı. Tarihi kapattı. Sonrasında bu da taraf, bir taraftan data market veya taraf kısmını bulduğu zaman başarı oranına göre bunlar değişiyor tabii ki. Veya burada yine firma adı yazıyordu X, Y, Z. Tarihler vardı burada, onları kapattı. Taraf ifadelerini gördüğü yerleri yine kapattı gibi sözleşmeye baktığımız zaman sözleşme içeriğine burada yine taraf, data market taraflar burada yazıyordu. X, Y, Z yazıyordu. Firma adı bunu kapattı. Şurada bir tarihinde, şurada bir tarih vardı, bunu kapattı. Tarihleri kapattı. Yani doküman üzerinde bu bir TIFF dosyası bu arada. Şu şekilde özelliklerinden de göstermek istiyorum. Properties'inden. Gördüğünüz üzere bir image file format TIFF dosyası bu. TIFF dosyası üzerinde bu bilgileri bulduğu takdirde bunları kapatabiliyor. Burada bu dokümanı gördüğünüz gibi aslında iki hem orijinalini saklamış hem de orijinalinden bir tane daha yaratıp onun üzerinde redaksiyon maskeleme yapmış. Burada aslında 4 tane yine seçeneğimiz var. Ya orijinal doküman üzerinde, yani iki tane aynı tipte doküman tipini alt alta görüyorsunuz. Biri açık, biri kapalı. Burada ya orijinal doküman üzerinde bu değişikliği yapar ve yine yetki dahilinde kullanıcılar bunları görebilir. Ya buradaki gibi orijinal dokümanı yine aynı şekilde saklar, aynı orijinal dokümanın aynı doküman tipinden bir tane daha yaratıp onu redaklayabilir, maskeleyebilir. Burada olduğu gibi iki doküman var çünkü biri maskeli, biri maskesiz. Bu ikinci seçenek. Üçüncü seçenek orijinal dokümanın yeni bir revizyonu olarak, yani ikinciyi yaratmaz burada, orijinal dokümanın yeni bir revizyonu olarak maskeleyerek saklar dokümanı. Dördüncü olarak da aslında orijinal doküman bu bir sözleşme ya, doküman tipi sözleşme ya, maskeleme yaptığı doküman tipini farklı bir doküman tipi olarak kaydedebilir. Yani hani ne olarak burada düşünülebilir? Şu an mesela örnek olarak aklıma gelmedi. Bu sözleşme değil de maskeledikten sonra işte ya bu sözleşme taslağıdır. Maskeledikten sonra hani doküman tipi sözleşme taslağı olarak geçiyor örneğin.
Farklı bir sözleşme diye doküman tipimiz var. Maskeledikten sonra onu sözleşme doküman tipi olarak kaydeder. Farklı bir doküman tipi olarak kaydetme seçeneği de sunuyor. Bu şekilde 4 farklı aslında maskelediği dokümanı kaydedip kullanıcının görmesine izin vermektedir. Bu şekilde aslında maskelemeyi gerçekleştiriyor sistem ve bu şekilde görüntüleniyor. Genel olarak maskeleme ile ilgili anlatacaklarım böyle. Arka planda bir şekilde hani o sözlük dictionary kısmını göstermeye çalıştım. Kabiliyetleri doğrultusunda aslında orada konfigüre edilerek bu imkanlar sağlanıyor. Tabii ki bunun bir başka ekran daha var, OnBase Client denilen. Orada hani son kullanıcı bu ekranı görüyor. Client şuradaki arayüzü kapatmış halini görüyor. Ama bunu operasyonel olarak da mesela kendinin kapatması da sağlanabilir. Yani hani burayı işletip de eğer kapatılmamış alanlar varsa oranın da kapatılması sağlanacak şekilde süreç de yönetilebilir. Bu şekilde aslında içeriği, dokümanlar üzerindeki içeriği maskeleyebiliyoruz. Bunun haricinde aslında bugünkü yine webinar kapsamında raporlardan birazcık bahsetmek istiyordum. İçerideki aslında burası bir OnBase platformu, bir doküman ve süreç yönetimi platformu. Haliyle içeride bulunan tüm doküman ve süreçlere dair raporları da alabiliyor, bunları raporlayabiliyor, izleyebiliyor olmamız gerekmekte. Bunları OnBase içerisinde nerede, ne şekilde yapıyoruz onu göstermek istiyorum. İlk önce aslında dashboard, reporting dashboardlar var. Şurada yine OnBase arayüzünden girdiğim zaman. Şimdi sol tarafta benim aslında daha önce oluşturulmuş ve yine yetkim dahilinde gördüğüm raporlar var. Bunlar aslında grafiksel raporlar, görsel raporlar, işte bar chartlar, pie chartlar, listeler gibi birçok burada rapor sistemde oluşturulabiliyor. Bu raporları oluştururken aslında Create New Dashboard dediğim anda bir wizard çıkıyor karşıma. Next Next'lerle aslında ne görmek istiyorsam burada pie chart mı, liste mi, bar chart mı, işte hani ne gibi raporlar görmek istiyorsam içerideki doküman ve süreçleri kullanarak onları burada raporlayabiliyorum. Sistemde demo ortamında hali hazırda bulunan birkaç rapor var. Onların üzerinden gitmek istiyorum. Şu an ekranda gördüğünüz mesela Contract Management, sözleşme yönetimine dair bir rapor. Burada işte sözleşme tipine bağlı bir bar chart raporu var. Üzerine geldiğim zaman işte Vendor Master Agreement'ta 11 tane varmış. Renter Agreement'ta 3 tane varmış. Veya sözleşme statüsüne göre bir pie chart var işte %38'i legal edilmiş. Yine liste olarak var. Burası dinamik bir rapor. Ben bir kayda tıkladığım zaman diğerleri otomatik olarak değişiyor ve sistem içerisinde, OnBase içerisinde yeni bir doküman ve süreç eklendiği zaman otomatik olarak bu rapor güncelleniyor. Burada gördüğüm listelerde mesela ben Exclusive Agreement'a tıkladım. Ona bağlı contract request'ler geldi liste olarak. Bunlardan birine tıkladığım zaman aslında bu rapora dahil olan esas kayıt, form veya doküman süreç ne ise onu burada görüntüleyebiliyorum çift tıklayarak açarak aslında. Bir başka rapora geçmek istiyorum. Burada mesela fatura sürecine dair var. Bir de yani içeride süreçlere dair de çünkü raporları alabiliyoruz. Fatura sürecine dair mesela invoice numarasına göre count edilenler var. Yani invoice exception'da 5 tane, sürecinde 5 tane kayıt varmış. Invoice review'da 6 tane kayıt varmış gibi threshold'ları görebiliyorum. Yine liste olarak rapor görüntüleyebiliyorum. Burada şöyle bir şey var. Raporları sadece aslında izlemek anlamında kullanmıyoruz. Raporlayabilmek anlamında kullanmıyoruz. Eğer tıkanan bir yer var ise, süreçte tıkanan bir yer var ise süreçleri zaten hani belli bildirimler göndererek belli sürelerde kontrol etmeye çalışılıyor ama burada mesela kırmızıyla gördüğünüz invoice miktarı, tutarı 3000 üzerinde olanları kırmızı olarak işaretlemiş. Bu benim için önemli bir case. Yani 3000'in altında fatura tutarı 3000'in altında olanlar çok da beni ilgilendirmiyor ama 3000'in üzerinde olanlar neden uzun süredir işletilmemiş? Hani bunu kontrol edebilmek için kimde takılmış, kimde bekliyor, hangi süreçte takıldığını öğrenebilmek için bu tarz raporlar düzenleyebiliyorum. Bunları gördüğünüz gibi kırmızı olarak işaretlemiş. Invoice Exception'da bekliyormuş bu fatura. Bu faturayı çift tıklayarak açtığımda da yine aslında direkt ilgili sürece kaydı açıp burada task kısmından bununla ilgili alınabilecek aksiyonları da görüntüleyebiliyorum. İşte hani bunu incelemeye gönderebilirim, reject edebilirim, vendor onboarding'de başlatabilirim vesaire gibi task kısmında bununla ilgili alabileceğim aksiyonları görüyorum. Raporlama kısmında aslında bu tarz kurallar belirleyerek raporu da süreçleri ve dokümanları denetleyebilmek için kullanabiliyoruz. Yine bir sözleşme yönetimi farklı workflow'lardan, yine iş akışlarına bağlı olarak bir sözleşme yönetimi raporu var burada. Haricinde burada sistemsel raporlar yine elde edebiliyoruz. Örneğin Document History log'da sistem dokümanların tarihçelerine ait log'da işte hangi kullanıcılar sisteme bağlanmış veya işte hangi aksiyonlar alınmış, doküman mesela 172 doküman yaratılma aksiyonunda bulunmuş gibi burada aslında dokümana bağlı tarihçelerin loglarını görüntüleyebiliyorum. Hangi dokümanlar neler yapılmış bunları görüntüleyebiliyorum. Veya kullanıcı grubu login report'ta hangi kullanıcılar tarafından giriş sağlanmış, ne yaptıklarına dair bunlar raporlanabiliyor. Yani şurada aslında halihazırda demo ortamında birçok sistemsel raporlar var. Bunlar çoklanabilirdi, artırılabilirdi. Çünkü bunlar zaten dediğim gibi Wizard üzerinden sistemdeki bilgiler kullanılarak oluşturulan raporlar. Orada neyi görmek istiyorsanız sistem içerisindeki tüm verileri kullanarak o raporları oluşturma imkanınız var.
Raporlama kısmı bu dashboardların dışında aslında bir de hem raporlama hem de search kısmı olarak geçen custom queries'ler var. Yani burada raporlamadan kasıt, çünkü biraz önce Retriever arama ekranında ben bir doküman tipi seçiyordum. Ona bağlı olarak arama yapıyordum. Custom queries'ler, yani özel sorgular şu aslında daha öncesinde yine hazırlanıyor, sistemde belirleniyor. Talep eden kişi tarafından neyi görmek istediği belirlendikten sonra burada birden fazla doküman tipini görebilme imkanı sağlıyor bu custom query'ler. Örneğin ben burada Applicant Documents'a tıkladığım zaman veyahut da Employee File Search'e veya Document Search'e tıkladığım zaman farklı formatlarda arama ekranları bana geliyor dikkat ederseniz. Da gelmedi. Şu vendor veya açım, hani geçiş açılıyor sanırım. Veya HR i9 Search'e. Yani burada farklı formatlarda şablonlar hazırlayıp arama kriterleri belirleyebiliyoruz. Burada işte Employee ID, Name, Employment Status vesaire gibi arama kriterleri belirlenmiş. Herhangi bir şey girmeden search dediğim zaman burada o kayıtları görüntüleyebiliyorum. HR'a gireyim. Burada mesela ad, Employee ID belirlenmiş. Ben yine bir bilgi girmeden tıkladığım zaman içindeki tüm dokümanlar görüyor. Dikkat ederseniz doküman tipini, hatta şurada doküman tipi grubu tipine göre gruplayayım. Aslında baktığınızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 farklı tipte doküman tipi var. Yani birden fazla doküman içerisinde sorgulama yapmak istediğiniz zaman bu şekilde sorgulama yapıp raporlayabiliyorsunuz. Bu alanlar bu arada OnBase'in her yerinde var. Yani doküman tipine göre grupladım veya burada sıraladım, listeledim, filtreledim gibi özellikleri kullanabiliyorum. Tüm bu tarz ekranlarda, listelenen ekranlarda. Burada da yine hem aslında sorgulayabiliyorum hem de raporlayabiliyorum farklı tipteki doküman tiplerini. Genel olarak bugün de aslında hem içeriğin maskelenmesi hem de OnBase'in basit anlamda son kullanıcı doğrultusunda erişebileceği, arka planda tabii ki birçok log ve raporlama almak mümkün database seviyesinde, sistem seviyesinde, ama son kullanıcının ulaşabileceği aslında raporlarda, sorgularda bu şekilde. Bugünkü webinar kapsamında da bunlardan bahsetmek istedim. Benim aktaracaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz var ise onları yanıtlamaya çalışayım.
Bu arada ekranda görünen iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Bu webinar serisi devam edecek olan bir webinar serisi. Sağ tarafta Data Market web sitesinden bunlara ulaşabilirsiniz. Detayları burada yazmakta. Herhangi bir sorunuz olursa da bu iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Ben teşekkür ederim katılımınız için. İyi günler dilerim.